Benim oğlum elhamdülillah peygamberlerin yanındaki makam olan şehadet makamına ulaştı. Doğduğunda bizi şereflendirmişti Rabbimiz oğlumun doğumuyla. Şehit oldu, şehadetiyle bizi şereflendirdi. Onun için ben Rabbimin hükmüne boyun eğdim. Hiç şikayetim yok. Rabbimizden gelen başım gözüm üstüne. Bizim ümmetimiz, milletimiz, vatanımız sağ olsun. Allah bu millete zeval vermesin. Amin. Siyonistlerle, kafirlerle, Haçlılarla cihad ederken benim oğlum şehit oldu. Bundan şeref duyuyorum. Elhamdülillah Rabbimiz bize böyle bir makamı lütfetti. Şeref duyuyorum elhamdülillah.
Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.